Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bitkilerde büyüme ve gelişme deneyimizi yapacağız. Öncelikle deneyimize mineralli toprağımızı kabımıza dökerek başlıyoruz. Daha sonra toprağımızın havalanmasını sağlayan tarım perlitinden toprağımıza döküyoruz. Çok hafif karıştırıyorum. Biraz daha torfumuzdan döküyorum. Çim tohumlarımızı serpiyoruz bardağımıza. Çim tohumlarımızı yüzeye yakın olacak şekilde koyalım. Üzerine çok az miktarda tekrardan torf ekleyelim. Hazırlamış olduğumuz bitkimize can suyumuzu pastör pipeti yardımıyla veriyoruz. Evet, deneyimizi oluşturduk. Şimdi gözlem aşamasına geçiyoruz. Sınıfımızda üçerli grup oluşturuyoruz. Her öğrenci farklı ortamlarda bitkisini koyarak gözlem yapacak. Üç farklı ortama konulan bitkilere düzenli olarak su verilecektir. Bir hafta sonundaki gözlemleri kutucuklarımıza yazıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bitkilerin büyüme ve gelişmesi için hangi faktörler gerekli olduğunu gözlemlemiş olduk. Bir sonraki deneyimizde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.